Bu görsel videoda bir kullanıcının nasıl tanımlanacağı konusunda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Genel işlemler altında kullanıcı tanımlama alanına tıklıyoruz. Eğer okulumuza yeni bir öğretmen gelmişse ve bunu tanımlamamız gerekiyorsa buradan kısaca bunun nasıl tanımlanacağını göstereceğim. Kullanıcının adını soyadını yazıyorum. Kullanıcının kullanıcı kodunu yazıyorum. Eğer farklı bir kullanıcıyla aynı kullanıcı adı tanımlanırsa sistem hata verebilir. Şifresini yazıyorum. Branşını burada hangi konuyla ilgiliyse, burada hangi derse girecekse bu hocamız, mesela buradan sosyal bilgileri seçiyorum. Daha sonra buna ait e-mail adresini yazıyorum. Bu e-mail adresi önemli. Daha sonra kaydet diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya bu kullanıcıya ait bilgileri kaydettik ve bu şekilde karşımıza geliyor. Yeni bir kullanıcı tanımlama işlemi de bu şekilde.